Selamlar. Önceki videoda da bahsettiğim gibi Secure Boot Battlefield 6'ya girerken Secure Boot hatası veriyor. Daha sonra Secure Boot hatasını çözdükten sonra böyle bir hatayla karşılaşıyorsunuz. Bu böyle bir versiyon doğru değil gibisine. İlk önce tabii ki ekran kartınızı güncelleyin. Bunu zaten yapmamız gerekiyor. Ekran kartınız güncel olsun öncelikle. Ekran kartını güncelledikten sonra yine bu hatayı alıyorsunuz. Çünkü bu saçma bir böyle bir sıkıntı var. Bu hatayı aldıktan sonra bunu yapmamız gerekiyor. Buraya öncelikle Regedit, yani kayıt defteri düzenleyicisi. Bunu yönetici olarak açalım. Tekrar. Ben daha önce açmıştım. Tekrar en baştan gireyim sizin için. Local Machine'e giriyoruz öncelikle. Daha sonra sisteme giriyoruz. Daha sonra Current Control'e giriyoruz. Oradan da kontrole giriyoruz. Buradan videoyu bulmamız gerekiyor. Videoyu buluyoruz. Burada önemli bir detay var. Videoyu bulduktan sonra burada şimdi böyle gözükecek tabii ki. Ben girdiğim için şey. Burada birden fazla çok fazla olabilir sizde. Ta bu sayfa dolusu olabilir. Hangisi doğru? Öncelikle 00'ı arıyoruz. 00 ikisinde de var. Genel diğerlerinde 00 olmayacak. Yani bu kodlularda 00 olmayacak ya da böyle fazla birden fazla olmayacak. İlk önce 00'ı arıyoruz, buluyoruz. Daha sonra bulduktan sonra bu Nvidia için de geçerli. Nvidia'da da bu benzeri hatayı alanlar olabilir. Bu işlem Nvidia'da da yapabilirsiniz. Daha sonra buradan bizim ekran kartının versiyonu bulacağız. Şöyle gözümden kaçmasın. Release versiyon, Release versiyon, Radeon. Önemli olan kısım burası. Burada ben düzenledim bunu. Bak şu anda doğru gözüküyor. Bunu değiştir diyorsunuz. Bu kodu bunu size vereceğim. Burada sizin 23 oradaki yazı olacak, 23 falan olacak. Siz de bunu 25-10 yazıyorsunuz buraya. 25-10 yazıp tamam diyorsunuz. Bunu böyle bu şekilde kaydediyorsunuz. Bunu kaydettiğinizde düzeliyor. Aslında bu kadar kolay. Ama niye uğraştırıyor? O da soru işareti. Bunu yaptıktan sonra Tamamen düzeliyor. Girebilirsiniz. Aynı şeyi Nvidia'da da deneyebilirsiniz. Nvidia'da da versiyonu kaç diyorsa ona göre yükseltilmiş halini, yani burada diyor ki 25.10, 25.10'a şey yapacaksın. Nvidia'da 552 diyor mesela, diyelim ki 552 yazacaksınız, düzelteceksiniz onu. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim.